Değerli izleyenler, bu yıl Genç Turizmciler Derneği tarafından ilk kez 11 Aralık 2010 Cumartesi günü düzenlenen Turizmde Gençlik Ödülleri töreninde özel ödüle layık görülen TRT Turizm ve Belgesel kanalının ödülünü kanal koordinatörümüz Sayın Hüdayi Yılmazkan'ın adına yayın yönetim müdürümüz Sayın Cüneyt Küçük aldı. Sizleri bu gençlerin özellikle verdiği ödüller bizleri çok mutlu ediyor. Bunu özellikle altını çizmek istiyorum. Sizleri şimdi bu ödül töreninden görüntülerle kısa bir süre baş başa bırakalım istiyoruz.
Düzenlenen Turizmde Gençlik Ödülleri sahiplerini buldu.
Bir buçuk senelik bunlar bir dernek, genç çocuklar Mardan'da.
30 bine yakın destekçisi olan ve şu ana kadar 20 farklı üniversitede gerçekleştirdiği konferans ve panellerle turizmci gençleri eğitmek yolunda faaliyetler göstermiş olan Genç Turizmciler Derneği, Turizmde Gençlik Ödülleri törenine Kültür ve Turizm Bakanlığı Müsteşarı İsmet Yılmaz, AK Parti Antalya Milletvekili Sadık Badak, Türkiye Turizm Yatırımcıları Derneği Başkanı Turgut Gür, Genç Turizmciler Derneği Başkanı Bulut Bagci ve çok sayıda sektör temsilcisi katıldı. Törende Yılın Genç Yöneticisi ödülünü Alper Uçar, Yılın Genç Girişimcisi İş Adamı ödülünü Mehmet Ulusoy, Yılın Genç Bürokratı ödülünü Kültür ve Turizm Bakanlığı Tanıtma Genel Müdür Yardımcısı Levent Demirel ve Yılın Genç Akademisyeni ödülünü ise Bilkent Üniversitesi'nden Yardımcı Doçent Doktor Eda Gürel aldı.
Sevgili izleyenlerimiz, Genç Turizmciler Derneği'nin düzenlediği Turizmde Gençlik Ödülleri töreninde Kültür ve Turizm Bakanlığı Müsteşarı Sayın İsmet Yılmaz'la buluştuk. Kendisi yanımızda, saygıyla selamlayalım. Sayın Yılmaz, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Sağ olun. Turizmde Gençlik Ödülleri dağıtıldı. Genç yaşta başarıya ulaşan insanlar hepimizin gururu. Gerçekten çok büyük emekler gerektiriyor. Çok büyük bir başarı genç yaşta böyle bir ödülü alabilmek. Bu tür ödüllerin sektörel açıdan önemini değerlendirebilir misiniz bizim için?
Cumhuriyetimiz genç, henüz daha 100 yaşına gelmedi. Cumhuriyetimizin lokomotif sektörü olan turizm sektörümüzde genç, rahmetli Özal'la başladı. Biraz önce de söylediğimiz gibi 80'li yıllarda 1 milyondan bu yıl 28 milyonun üzerine çıktık. Sektörümüz de genç. Ve bu sektörün en çok istihdamı gençler, hanımlar ve baylar olarak da. Ve Türkiye'nin de en büyük sorunu da işsizlik. İşte Türkiye'nin işsizlik sorununu çözecek öncü lokomotif sektör turizm sektörü.
Marifet iltifata tabi. Dolayısıyla da turizm alanında İslam'a en çok katkıda bulunan bir sektörde emeği geçenler yöneticilere, girişimcilere ve bürokratlara teşvik edilmesi, ödül verilmesi bundan sonraki bu yolda gelecekleri de teşvik etme açısından güzel bir örnek oldu. Ben emeği geçenler hepsine teşekkür ediyorum ve bu organizasyonu da turizm sektörüne yansıttığınız için de TRT'nin Turizm ve Belgesel kanalına da özellikle teşekkür ediyorum.
Genç Turizmciler Derneği özel ödülüne layık görülen TRT Turizm ve Belgesel Kanalı'nın ödülünü Kanal Koordinatörü Hüdayi Yılmazkan adına TRT Turizm ve Belgesel Kanalı Yayın Yönetim Müdürü Cüneyt Küçük aldı.
TRT Turizm ve Belgesel kanalı olarak Türkiye'nin tanıtımına katkı koymaya, turizm adına söyleyici olan herkese bir platform olmaya, destek vermeye devam edeceğiz. Biz de genç bir kanalız. Genç turizmcilerden ödül aldık. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, dedik ya, gençlerin özellikle verdiği ödüller bizim göğsümüzde bir nişane. TRT Turizm ve Belgesel kanalı olarak sizleri daha nice ödülle buluşacağımız konusunda sizlere teminat veriyoruz. Çünkü gerçekten Türkiye'nin ihtiyacı olan bir iş yaptığımıza inanıyoruz. Belki belgesel kanalları var ama bizden olan, bizi bize anlatan belgesellerimizle ve turizmle belgeseli belki de dünyada nadir aynı potada eriten geçmişimiz ve kimliğimizle her zaman halkımızın yanındayız ve yanında olacağız. Biz de bir kez daha ödül verenlere teşekkür ediyoruz. Evet değerli izleyenler, biraz önce programın başında açılışta konuşmuştuk. Halk sağlığı uzmanı Profesör Doktor